Bu şarap delip geçen, pardon teğet geçen krizin başını döndürür, ocağını söndürür. Bu şarap satılırsa bakkal kazanır, fabrika kazanır. İçindeki üzümü yetiştiren köylü kazanır, Türkiye kazanır. Öyleyse çekinmeyin. Alın, verin, ekonomiye can verin. Tabi şarap tek başına yeterli olmaz. Bira amele içkisidir. Tek başına beş tane on tane içebilirsin. Böylece kasalarca bira taşıyan kamyoncu kazanır. Bira fıstıksız gitmez, fıstık yetiştiren köylü kazanır, Türkiye kazanır. Fakat eğer bu kola satılırsa Amerika'da kola ağacı yetiştiren köylü kazanır, Amerika kazanır, Türkiye kaybeder. Öyleyse bu kolayı almıyoruz. Bu kola yerine Zafer alıyoruz. Zafer satılırsa Türkiye kazanır, insanlık kazanır. Gelelim rakıya. Rakı adamı çarpar. İçersin çarpılırsın. Binersin arabaya kaza yaparsın. Tamirci kazanır, yedek parçacı kazanır, otomotiv sektörü kazanır. Türkiye kazanır. Eğer rakını Tekirdağ seçersen, İpsala Keşan, Hoppala Paşan, Tekirdağlı şoför kardeşlerim kazanır, Türkiye kazanır. Vodka. Vodka denince akla vodka limon ve vodka burn gelir. Vodka limonu seçersen limon yetiştiren köylü kazanır, Türkiye kazanır. Eğer tercihin vodka burn'den yanaysa, içersin çarpılırsın, için kıpır kıpır olur, karıya kıza gidersin. Karı kız kazanır, Türkiye kazanır. Tabi biraz da Rusya kazanır. Fakat Rusya'nın kazanmasında çok da bir sakınca yoktur. Geçelim sigaraya. Nerede sansürümüz? Sigara bu. Sigara sağlığa zararlıdır. İçersin, kanser olursun. Böylece doktor kazanır, hemşire kazanır. Eğer kanseri yenemezsen mezar taşını yapan usta kazanır. Uzun lafın kısası, alkol ve veya sigara tüketirsen sen kaybedersin, ülken kazanır. Ekonomi fedakarlık ister. Biz ki Çanakkale'de kendinden kat kat güçlü düşman üstüne gözünü bile kırpmadan saldıran ulusun evlatlarıyız. İçki ve sigaradan mı çekineceğiz? Şaka bir tarafa, alın, verin, ekonomiye can verin. Fakat bu iş sakızla, simitle, oyuncakla, gülle olacak iş değil. Sakızla, simitle, oyuncakla bir yere kadar olur fakat bu iş gülle olmaz. Neymiş? Gül satılırsa Türkiye kazanırmış. Zaten bu ülke gül satıldığı için bu hale gelmedi mi? Mehmet.